Selamlar arkadaşlar, ben Retorik. Bugün sizlerle beraber GTA Online'a gelen yeni araçları incelemeye devam ediyoruz. Bugün size iki tane polis aracım var. Oyunda şu an satın alınabilir ilk polis araçları bunlar. İki tane. Bir tanesi bu FBI aracı gibi. Yani gizli araç, gizli polis aracı gibi. Bu da bir tanesi düz polis aracı. İçi farklı, modifiyeleri ne kadar farklı hiçbir fikrim yok ama ikisini de sipariş ediyorum ben. Bunun da siparişini vereceğim de bu aldığımız işletme fiyatında 4 milyon 700 bin dolar, yani 5 milyona falan, 5-6 milyona yakın aldık. Bakalım nasıl araçlarmış bunlar. Ne kadar farklı modifiye seçenekleri var. Bakalım görelim yani. Çünkü ikisi birbirine çok benziyorlar açıkçası. Ama bakacağız, modifiye edeceğiz, göreceğiz. Arabalar gelene kadar da siz de abone olursanız çok sevinirim. Evet, ilk aracımızı da aldık. Bu gizli FBI aracı gibi bir şey diye geçiyor. Şöyle sirenleri var kendinden. Bak sirenleri falan. Gerçekten satın alabildiğiniz ilk şey olabilir. Yani ilk yani sirenli araç bence. Bilmiyorum. Sirenli biraz iddialı oldu, dur. Hey, bunu sadece kendi şeylerimden modifiye edebiliyormuşum. Hemen hallediyoruz. Tamam, modifiyeye getirdik. Bunları bastık. Bunlar normal. Artık bunlar normal şeyler. Engine'e geldik. Motoru fullleyelim motoru. Milleti kovalayacağız. Suçlu yakalayacağız. Headlight. Ha tamam. Başka ışık ekliyor mu diye merak ettim. O yüzden bir baktım. Ha, polis barı. Bar kalsın abi. Barı niye çıkaralım ya? Millete öyle kafa falan atacağız şimdi. Bar kalsın. Rengini değiştirebiliyormuşuz. Şöyle bir turuncu ha. Ne diyorsunuz polis aracına? Valla normal rengi en iyi duruyor. Hani belki şuradan bir şey yok. Klasik rengi. Bunun rengi ne ki acaba? Valla klasik en güzeli ya. Renkler bizi biraz uzağa. Umarım bunda yoksa bile diğerinde vardır modifiye seçenekleri. Aracı indiriyor. Bence bu aracı indirmeyelim. Bu araç böyle kalsın. Turboyu da verdik. Başka yani tekerleri de kurşun geçirmez yapalım da bu araçta modifiye seçeneği yok galiba arkadaşlar. Aynen. Bu araç bizi üzdü. Bu araç bizi iyi karşılamadı. Sadece aracı güçlendirdik, gönderdik ya. Bu araç bu kadar mı yani? Cidden bu kadar mı bu araç? Üzücü. Umarım diğeri de bu kadar değildir. Diğeri de bu kadarsa yani olmaz. Kaç? 8 milyon verdik neredeyse bu araçlara. Şimdi asıl polis aracımızı da getirdik. Yani polis aracına benzeyen, polis aracı olan hatta benzeyen de değil. Onu getirdik. Bakalım inşallah bunda güzel şeyler vardır. Yani çok yok gibi ya. Bir bakacağım. Bir bakacağım yani. Üzer yani eğer bir şey yoksa. Bu hali ise sadece. Bu araçlar cidden beni üzer. Getirsene bunu ön bir tampon falan. Ha, livery. Ne değişiyor abi? Sadece sayı mı değişiyor? Oo, şerif departmanı oldu. Ha bak bunun liveryleri varmış.
Diğerinin yoktu. Bunun rengini değiştirmeyiz bu arada. Bu tam çünkü polis rengi. Muhtemelen değiştiremiyoruzdur da. Ama hangisi yapsam? Şu güzel ya. Bu olabilir. Şerif değil de bu. Bu bence güzel. Bunu yapıştırdım. Arkasında 911 falan da yazıyor. Aha. Bu ne bunlar? Telsiz. Aa, çalışan bir şey mi bu telsizler? Bunları kullanabiliyor muyuz yoksa görsel mi? Abi çok parlıyor ama arkası. Oo, bu ne? Tamam dur, bu güzel bir şey olacak galiba. 5.0 6 7'de ne var? 7 üstüne ekliyor. Yani bunlar herhangi bir şey yapıyor mu acaba? Teknolojik gelişme yapıyor mu? Çünkü şu bayağı güzel. Bak şu hem öne yapıyor. Bu 6 hem öne hem bagaja koyuyor. Bu da sadece üste koyuyor. Ben şöyle yapacağım. Biraz bagajda biraz üstte olsun. Ne diyorsunuz? Bence böyle daha güzel oldu. Biraz bagajda biraz üstte. Ha, ama bunda hepsi var. Şu parlıyor, gösteremiyorum size. Tavan çok parlıyor da. Şurada küçük noktalar var. Bunda hepsi var. Bunda da var. Bir tane var. Tam bu olsun. Bu altı daha güzel bence. Bu neymiş? Ön. Önde ne bu? Işık mı? Öne şöyle küçük bir şey ekliyor. Ha, ışık aynen. Bu abi ya. Bence bu, ne diyorsunuz? Bunlar çalışıyor mudur sizce? Çalışıyorsa güzel olur. Farlar açık. Tamam. Eğik. İkisi de mi eğik? Bir tane mi olsun? Bir tane eğik var. İki eğik var. Biri eğik biri açık mı olsun? Biri eğik biri açık olsun. Böyle biraz farklı durur. Güzel olur. Aha. Bak kaldırıyor. Niye kaldırıyorsun mesela? Bak şöyle mi olsun? Daha böyle eski tip mi, daha yeni tip mi? Eski tip daha güzel duruyor bence ya. Eski tip olsun. Eski tip güzel. Oo, öne bar. Şimdi bak küçük bir bar ekledi buraya. Altına ışık geldi barların. Çok güzel. Bar büyüdü. O FBI aracı gibi oldu. Bizi üzen FBI aracı gibi. Bara güzel bir ışık eklendi. Bara teknolojik ışık eklendi. Daha modern. Oo, daha büyük bar. En büyüğünü koyalım mı ya? Böyle biraz sert bir araç olsun. Sert olsun. Güzel olur. Ama o zaman Emergency Light'ı da... Ha yo, tamam uygun oluyor. Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Bunu da geçtik. Ha, bunun rengini değiştirebiliyoruz. Niye değiştirebiliyoruz? Neresini değiştirebiliyoruz? Değiştirmeyeceğim bu arada da bir göstereyim yani size. Hiç değiştirme fikrim yok yani. Değiştirmeye dair bir planım yok. Secondary'de ortayı değiştirir herhalde. Beyaz siyah yapılır mı? <laughs> Dışı beyaz, içi siyah. Yok, renkler kalsın. Araç inmesin de araç yukarıda güzel duruyor. Turboyu falan da verelim. Tekerleri kurşun geçirmez yapalım. Tekerler önemli. Buna bulabiliriz hatta. Güzel bir teker bulabiliriz. Bakalım. Offroad'dan mı bulunur? Buna güzel. Aslında offroad da olabilir ha. Tekerler kalınlaştı ya. Zaten önünde kocaman bir bar falan var. Offroad belki yakışabilir diyecektim de güzel bir şey olmadı. Çıkmadı güzel bir şey. Bunun ne diye geçiyordur acaba bunun teker tipi? Stok kalsın ya. Buna da stoktan iyi bir şey bulamadık valla. Suva bakayım bir de. Oo, suda çok güzel jantlar varmış ha. Bir dahaki sefere diğer araçla yaparken suva bakarız. Bu araca uygun değil de diğer araçlara uygun güzel Jantlar varmış. Bu kalsın. Camları karartalım. Karanlık bir araç olsun. Bu da bitti. Yani bu kadarmış bu da. Ha, bu kadar polis aracı mı olur ya? Böyle araç mı olur ya? Çok çabuk bitti. Dışarı çıkalım bir bakalım. Dışarı çıkarıp bakalım. Bence araç güzel oldu bu arada. Özellikle ki o radyolar falan bir yerde toplanmadı ya. Hatta şöyle açalım şunları da. Oy. Aa bak bak kaçıyorlar. Gelin lan. Aa ne yapıyorsun sen? Memura. Hop hop hop. Allah, kıyafetimiz de hiç uygun değilmiş. Dur. Hemen buna uygun bir kıyafet bulalım. Tamam, kıyafetimizi ayarladık. Bizi az önce el hareket çeken motorcuların peşindeyiz. Bir tanesini gördüm motorcuların. Çek sağa, çek çek çek. Sağa çek. Kal orada, kal orada, kal orada. Hop hop hop. Sen, hop hop, nereye kaçıyorsun sen? Tamam tamam, yakaladım yakaladım. Yakaladım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Diğer polisler geliyor. Allah, kaç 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 kaç. Gerçek polis benim lan. Gerçek polis benim. Bunların hepsi satılmış. Evet arkadaşlar, polis araçlarının yanında yılbaşına özel 3 tane kostüm veriyor oyun size. Bunu tabi yapmanız için birkaç görevler var. Hatta bu 3 görevle bitmiyor. Yanında size bir de ekstra para da veriyor. Şimdi onları göstereceğim. Aldığınız zaman burada olacak bu arada. Önce onu göstereyim. Outfit'e girdiğiniz outfit'te festival var. Buradan girdiğinizde Snowman, Yeti ve Goç outfit, yani Goblin outfitleri var. Bunları almak için Goç en basiti. Sokakta dolaşacaksınız ama araçla dolaştığınız zaman gelemiyor. Yürüyerek bir yerden bir yere giderken bir anda size arkanızdan saldırmaya çalışacak ve eğer onu yenebilirseniz bu kıyafeti alıyorsunuz. Üstüne bir de 35.000 dolar alıyorsunuz. Snowman'de de haritanın etrafına dağılmış, haritanın birçok yerine dağılmış 25 tane kardan adamı patlatabilirseniz de size hem bu kostüm veriyor, üstüne üstlük bir de 250.000 dolar veriyor. Kardan adamların nerede olduğunu da hemen şuraya koyuyorum. Buradan durdurup hemen SS alıp sonra siz de hemen hızlıca bir şekilde bulabilirsiniz ve 250.000 doları ekstra bu kostümü alabilirsiniz. Yeti kostümü içerisinde hemen biraz map'in yukarısına çıkıp burada gördüğünüz büyük gölün sol tarafında köprünün aşağısında olan buraya geliyorsunuz. Burada gece vakti gelmeniz lazım. Bu çok önemli. Burada bir soru işareti çıkacak. Şöyle bir alanda bir soru işareti olacak böyle. O alanın içerisinde 5 tane ipucu bulmanız gerekiyor. O ipuçlarını bulduktan sonra Yeti sizin üzerinize saldırıyor. Eğer onu yenebilirseniz hem kostümünü hem de parasını alıyorsunuz. Yeti'nin cebinde de 100.000 dolar var. İyi para. Onu da aldığınız zaman hem kostüm hem de 100.000 dolar verecek. Onun da 5 tane ipucunu hemen şuraya koyuyor. Yine SS alıp buradan dondurup kendi oyununuzda yapıp hem parayı hem de kıyafeti alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. 2 tane polis aracı inceledik. Ama şunu söylemem gerekiyor ki bu paralara değmez. Yani 5 milyon verip polis aracı ne kadar mantıklı? Bence mantıklı değil. Çünkü çok bir modifiye seçeneği de yok. O yüzden yani bu iki araca toplamda 8 milyon dolar harcadım ve çok da değer olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu araçlara. Yani alacaksınız da Uncover değil de yani diğer polis aracına daha çok benzeyen olanı alın ki daha bir kendinize göre modifiye etme şansınız olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala abone olmadıysanız kanala destek olmak için abone olabilirsiniz.
Başka GTA videolarında ve daha farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.